Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. 10. sınıflarım 2. dönem 1. yazılı örneklerine devam ediyoruz. Gerçekten böyle efsane sorularla sizi sınava hazırlayacağız. Hiçbir kanalda bu kadar detaylı yazılı örneği bulamazsınız. Onun garantisini ben veriyorum. Şu an bu 3. yazılı örneğimiz olacak. Gelin başlayalım. Şimdi sahnemizi çevirdik ve hemen birinci sorumuz ekranda. İfadesi bir polinom olduğuna göre sorumuzu biraz böyle yukarı alalım. A'nın alabileceği değerler toplamı nedir? Arkadaşlar bir önceki yazılı örneğinde söylediğim gibi A çarpı x üzeri n'in siz sadece n'ine bakacaksınız. Bu n dediğiniz ifade bir doğal sayı olacak. Yani x'in kuvveti doğal sayı. X'in kuvveti burada ne? A artı 20 bölü A artı 2. X'in kuvveti burada ne? A eksi 2. Başlayalım. Şurası basit olan. A eksi 2 büyük eşit 0 ise aradığın A değeri bir kez kesinlikle ama kesinlikle 2'den büyük eşit olacak. Şimdi ben burayı ayırmak istiyorum. A artı 20 bölü A artı 2'yi nasıl ayıracağım? Size hemen göstereyim. Bu aşağıdaki ifade sanki yukarıda varmış gibi. A artı 2 yazdım. Ama hocam burada 20 var. O yüzden sen geleceksin bunu 18'de toplayacaksın ve A artı 2'ye böleceksin. Sizin bir böyle kalp metodunuz var. Kalp metodunuz da şu. Şöyle bu ifadeleri ayıracağız arkadaşlar. Benim kalp biraz kötü oldu ama kusura bakmayın. Şimdi canlarım nasıl ayıracağız o zaman? A artı 2'yi A artı 2'ye böleceğiz. Artı 18'i de A artı 2'ye böleceğiz. Bak şimdi burada A artı 2 A artı 2 ile gitti. Burası 1 oldu mu? 18 bölü A artı 2'nin bir doğal sayı olmasını istiyorum. Bak doğal sayı. O zaman kural şu. Bunu sınıfınızda da çok çözdünüz. Buradaki sayının 18'i tam bölmesi gerekiyor. Peki 18 kime bölünür? 1'e bölünür. 2'ye bölünür. 3'e bölünür. 6'ya bölünür. 9'a bölünür. 18'e bölünür. Peki A artı 2 1 ise yazdım hemen. A kaç gelir buradan? Eksi 1. Ama A 2'den büyük eşitti. Bu olmaz. O zaman A artı 2 2 ise A buradan 0 gelir. Büyük eşit 2 idi. Olmaz. A artı 2 3 ise A buradan 1 gelir. Olmaz. Peki A artı 2 artık 6 ise A kaç geldi? 4. Sağladı mı? Sağladı. A artı 2 9 ise A kaç geldi? 7. Sağladı mı? Sağladı. A artı 2 18 ise A 16 mı? Sağladı mı? Sağladı. A'nın alacağı değerler toplamı 16, 20. Cevap da 27 geldi güzel insanlar. Sorumuz bu şekilde. Gel şimdi ikinci soruya.
İfadesi bir polinommuş. İki tane polinomun toplamı var ve bu polinom birinci dereceden. O zaman benim px polinomum ne olmak zorunda? Ax artı b türünde olmak zorunda. Yani iki polinomun toplamı birinci derecedense senin polinomun da birinci derece olmak zorunda. Peki hemen gelelim p2x artı 1 polinomuna bakalım. X gördüğüm yere ben 2x artı 1 yazacağım. O zaman a çarpı 2x artı 1 yazdım artı b. Burası düzenlersek bir ax artı b geldi. Şimdi buranın çarpılmış hali 2 tane ax olur. Çarparsan artı a artı b geldi. Yazdım. 2 tane ax artı a artı b. Canlarım burası 3x artı 2'ye eşitmiş. Güzel insanlar, ax ile 2ax'in toplamı 3 tane ax yaptı. Buradan 1 tane a geldi ve 2 tane de b geldi. Bu 3x artı 2'ye eşitmiş. Yani senin x'li teriminin katsayısı x'li terime, sabitin ise sabite eşit olacak. Düzenlersen 3a 3 ise a değeri buradan kaç gelir? 1 geldi. Yine a 1 ise 1 artı 2b eşittir 2 ise 2b buradan 1, b buradan kaç gelir? 1 bölü 2 geldi mi geldi. Benim px polinomum o zaman a1 ise x artı 1 bölü 2 çıktı. Çıkan sonuçta p3'ü istemiş. 3 yazarsam 3 artı 1 bölü 2'den 6, 7 bölü 2 çıktı mı çıktı. Olay bu güzel insanlar. Geç şimdi 3. soruna. Bak bakalım. İfadesi bir polinommuş. Canlarım burada öncelik A'yı bulmakta. İyi de hocam A'yı biz nasıl bulacağız? Şurayı bak 0 yapan değeri gördünüz mü? Burayı bir sıfıra bize eşitleyelim. Yani x gördüğümüz yere bir 2 yazalım. O zaman 0 çarpı px eşittir 2 yazdım. 4 eksi 2a artı 6. Buradan 10 eşittir 2a gelir. Niye? Çünkü 0 orayı yutar götürür. Peki canlarım a buradan kaç gelir? 5 geldi mi? Geldi. Ben şimdi bu ifadeyi düzenliyorum. X eksi 2 çarpı px eşittir x kare eksi 5x artı 6. Güzel insanlar dikkat. P1'i istiyor. 1 yazarsam eksi 1 çarpı P1 eşittir. 1 yazdım. 1 eksi 5 artı 6.
Yani şurası 2 geldi. Eksi P1 eşittir 2 ise P1 de buradan kaç gelir? Eksi 2 çıkar güzel insanlar. Geç dördüncü soruna. Şimdi bu soru çarpanları ayırmanın klasik bir soru çeşididir. Şimdi sizden istediğimiz şey ne? Burası aslında x'in karesidir. Tamam. Peki burası neyin karesi? Burada 2 bölü x'in karesi. Demek ki sen soruda 2 bölü x'i bulacaksın. Nasıl bulacaksın? Böl x'e, böl x'e, bak böl x'e. İşte 2 bölü x'i buldun. Peki dikkat edersen x kare x'e bölünürse x kalır. Bu x de bu x gider. Eksi 5 gelir. Peki artı, kusura bakmayın eşittir yazdım. Artı 2 bölü x geldi. Eşittir 0. Eksi 5'i karşıya atarsanız x artı 2 bölü x ne geldi? 5 geldi. Şimdi her iki tarafın karesini al, bitir işlemi. Buranın karesini alacağım. Buranın da karesini alacağım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2 çarpı birinci çarpı ikinci. Ve son olarak ikincinin karesi 4 bölü x kare eşittir 25. Bak şimdi güzel insan. Bununla bu gitti mi? 2 çarpı 2 4 geldi mi? Karşıya atarsan o zaman x kare artı 4 bölü x kare eşittir 25 eksi 4'ten 21 çıkar. Geç 5. soruna. İfade belli. Burada bunları gidip çarpmayacaksınız. Bak uyanık olacaksınız. X belliymiş. X artı 1, x artı 2, x artı 3'ün çarpımı. Ben x gördüğüm yere bir kök 3 eksi 2 yazayım. O zaman kök 3 eksi 2 ile 1'in toplamı ne yapar? Kök 3 eksi 1 yaptı. Şimdi ben buraya bir kök 3 eksi 2 yazayım. Burası o zaman kök 3 geldi. Buraya ben bir kök 3 eksi 2 yazayım. Burası da kök 3 artı 1 geldi. Burada birinci ile üçüncüyü çarpacağım. Niye? İki kare farkını kullanmak istiyorum. O zaman kök 3 eksi 1 ile kök 3 artı 1'in pratik çarpması bunun karesi 3 eksi bunun karesi 1. Bak ikisinin de karesini alıyorum. 1'in karesi 1 olduğu için orası değişmedi. Çarpı kök 3. Burası da 2 kök 3 gelir mi? Gelir. Geç 6. soru çeşidine. Bak şimdi. Bu bizim için güzel bir soru çeşidi. Sizin zorlandığınız sorulardan birisi. Bak burada x küp artı y küp var. Bir de xy ile şu ifade var. Ama burası biraz karmaşık duruyor değil mi? Onu daha da karmaşık yapalım mı? Yapalım. Bak dağıtın. Dağıtırsanız x kare y gelir. Dağıtırsanız x y kare gelir. Peki iyi de hocam bu benim bir işime yaramıyor ki. Yarayacak. Bak nasıl yarayacak? X artı y'nin parantez küpü neydi? Birincinin küpü. Birincinin karesi ikinci başında 3 var. Birinci ikincinin karesi sonra ikincinin küpü. Bu var.
Bu da var. Peki ama x kare y, x y kare var ama 3'leri yok. O zaman ben burayı bir 3 ile çarpayım. 3x kare y, 3x y karede kaç gelecek? 45 gelecek. Al sana güzel insan. Şunla şunun toplamı bana soruda 80 vermiş. Burayı da ben sonradan 45 buldum. Burası 125 çıktı. Hangi sayının küpü 125? Tabii ki 5'in küpü. X artı y 5 geldi. Geç 7. soruya. Şimdi denkleminin çözüm kümesi bir elemanlıymış. Bunun bir önceki yazılıda çözüm kümesi iki elemanlı olanına baktık. Şimdi tek elemanlı. Bir ifadenin çözüm kümesi tek elemanlıysa bunun deltası eşittir 0. Delta neydi? B kare eksi 4AC'yi ben 0'a eşitleyeceğim ama A kaç? Onları bir bulayım. 1. B kaç? X'in katsayısı eksi A artı 1. O eksi yazmasanız da olur ama yazın. C ne? 4. Niye hocam eksi yazmasak da olur dediniz? Çünkü kare alacağım ya, her şekilde pozitif. O zaman A artı 1'in karesi eksi 4 çarpı A1 C de 4 eşittir 0. Bak A artı 1'in karesi açmayın eşittir 16. Niye? Eksi 16'ya. At karşı artı 16. Hangi sayının karesi 16? Tabii ki A artı 1 bir 4'e eşit. Bir de eksi 4'ü unutma. Karesi 16 olan 1 de eksi 4'tür. A buradan eksi 5 gelir. A buradan 3 gelir. Anlanacağı değerler çarpımı da eksi 15 geldi mi? Geldi. Mevzu bu. Geçtim 8. soruma. Bunu bir önceki soruda detaylı, pardon bir önceki sınav örneğinde detaylı anlattım. Yine göstereyim. Kök eksi 1 eşittir i'di. Kök eksi 4 eşittir 2 idi. Mesela kök eksi 8 2 kök 2 i'di. Yani burada eksi varsa içeride i sayısına gidiyoruz. O zaman bura i. Burası 3i. <coughs> Affedersiniz. Burası 5 tane i. Burası da 2 tane i. Şimdi çarpıyorum bak. I ile 3i'nin çarpımı 3 tane i kare. Eksi 5 ile 2'nin çarpımı 10 tane i kare. I kare neye eşit? Eksi 1. Burası 3 çarpı eksi 1. Eksi 10 çarpı eksi 1. Burası eksi 3 artı 10'dan cevap 7 çıktı. Geçtik 9. sorumuza. Şimdi soru zor duruyor. Denkleminin kökleri x1 ve x2. Burada bir karmaşık bir ilişki var. Korkmayın, soru çok basit bak. Çok basit. Yapacağınız tek şey içler dışlar. Bak çarp.
X2 çarpı x1 çarp eksi 3 tane x2 eşittir 3 tane x1. İyi de hocam bu zor. Yani şu an görünmüyor. Bunu bir karşıya at sen. Burası x1 çarpı x2 oldu. Burası da 3 tane x1 artı 3 tane x2 oldu. Bura kökler çarpımı. C bölü A. Yani m artı 2 bölü m eksi 2 eşittir 3 parantezinde x1 artı x2. Devam edersem burada da kökler toplamı oluştu. M artı 2 bölü m eksi 2 eşittir 3 çarpı kökler toplamı eksi b bölü a. Eksi de burada var. 3 tane m bölü m eksi 2. Şimdi bak uyanık olun. İçler dışlar yapmayın. Çünkü m eksi 2 burada da var, burada da var. Bunlar birbirini götürür. O zaman m artı 2 eşittir 3 çarpı 3m 9m. Bunu karşıya attım. 2 eşittir 8 tane m. M buradan kaç gelir? 2 bölü 8'den 1 bölü 4 geldi güzel insanlar. Geçtik son sorumuza. Denkleminin kökleri arasında böyle bir iki kare bağıntısı varmış. M kaçtır? Hemen burada bir iki kare bağıntısını görüyor musunuz? X kare eksi y kare eşittir x eksi y çarpı x artı y idi. O zaman burası da x1 eksi x2 çarpı x1 artı x2 şeklindedir. Yani bu da 24'müş. Burası köklerin toplamı. Eksi b bölü a. O zaman 4 geldi mi? Geldi. Peki burası ne olmak zorunda? 6 olmak zorunda ki çarpımları 24 olsun. X1 eksi x2 eşittir 6. X1 artı x2 eşittir 4. Taraf tarafa topla 2x1 eşittir 10 sa x1 buradan kaç geldi? 5. Denklemin kökü denklemi sağlar. Yaz yerine 5'i 25. Yaz yerine 5'i 20. Yaz yerine 5 artık yazacak yer yok. Eşittir 0. Burası 25'ten 20 çıktı 5. 1 ile topladım 6. 2m eşittir 6 karşıya eksi 6 olarak geçti. M de buradan kaç geldi? Eksi 3 geldi. Ve yazılı örneğimiz burada biter güzel insanlar. Hemen sahnemizi çevirdik. Bir sonraki yazılı örneğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Moralinizi yüksek tutun. Seviliyorsunuz.